Köyümün kapısını açtık bir tanesini. Şu anda güne başlamak için sürünün çıkmasını bekleyeceğim. Şimdi gidip ikinci köyümün de ağzını açacağım. Bugün her zamanki gibi soğuk ve kapalı bir hava var. Özellikle gittikçe günler soğuyor. Biz emniyetli olsun diye kapıları şöyle bağlıyoruz. Kapıyı ipini açtıktan sonra içeri şöyle sürüyor artık. Dışarı otlatmaya çıkarmaya başlayacağım. Sürüyü çıkardım otlatmaya doğru. Şu anda yolda ilerliyoruz. Alasako'ya doğru gideceğim. Çünkü dün Polat kardeşgil'le aniden çakışınca arkada kalan bir koyun onun sürüsüne katıldı. Onu ayırmaya gideceğim. Dün ayıramadım çünkü geç kalacaktım. Bugün gidip onu ayırmaya çalışacağım. Bu şekilde de güne başlamış olduk. Havadaki bulutlar artık yavaş yavaş dağılıyor. Sabahki soğuk etkisini yavaş yavaş kırıyor. Çünkü güneşe ihtiyacımız var. Sebebi el fenerlerimiz şu an sönük. İş görür ama sönük. Telefon şarjlarımız az. Çünkü iki gündür doğru düzgün güneş yok. Bu da sıkıntı. Sürü şu anda Alasako'ya doğru giriş yapıyor. Ben biraz ön taraftayım. Gidip koyunumu ayıracağım ki sürü de o arada peşimden gelsin. Bulutlar dağılıyor ama sanki yağmur yağacak gibi bir izlenim var. Belli bölgelerde de şu ileride mesela sanki yağmur yağıyor gibi. Burada da tek tük yağmur damlası atıyor.
Güzel bir gün. Şu anda hava güzelleşti. Sabah dondurucu bir soğuk vardı. Hafif bir rüzgar da esiyordu. Rüzgarın etkisiyle soğuk şiddetini daha fazla arttırıyordu. Şimdi rüzgar durdu. Soğuk da durdu. Güzel bir hava var. Ben artık yavaş yavaş Polatgil'in sürüsüne doğru gideyim. Sürüm de gelecek. Ekip olarak bugüne hazırız. Hemen ön tarafta Gırcı, Çaplan, Kaplan ve bu şekilde güne hazırlandık. Hemen şurada bizim koçlar kavga ediyorlar. Özellikle Bekramcan'ın ortadaki koçu tüm koçlara kafa tutuyor ama gel gör ki fazla dayanamıyor. Hemen pes ediyor. Şu an Karabulak düzlüklerine girdik. Bugün biraz alt taraflarına doğru gideceğiz. Bakalım o tarafta neler var, neler yok. Tarihi kalıntı bir köy var. Kalafa bölgesi. Oradan geçeceğiz. Bir iki tane koyunumuz da rahatsız. İkisi de benim öz koyunlarım. Birisine sabah yine vurdum. Birisine vurmadım. İnşallah sorunsuz akşam eve gidene kadar gelirler. Akşam gittiğimde iğne vuracağım diğerine de. Metin bu koyunda çok garip hareketler oluyor. Ne oluyor bilmiyorum ama sancılanıyor mu acaba? Deminden beri böyle garip hareketler yapıyor. Bunu sahibine bir sö- söylemek lazım.
Otlamıyor da. Böyle hoplayıp zıplıyor, aniden panikliyor. Kalp atışları da biraz hızlı gibi gözüküyor normal koyunlara göre. Sanırım zehirli ot yemiş. Şimdi kendine gelir. Çünkü kustu. Şu an Kelefa bölgesine geldik. Kürtçesi Kelefe, Türkçesi Harabe. Rivayetlere göre burası Birinci Dünya Savaşı'ndan önce bir Ermeni köyüymüş. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Ermeniler Ermenistan tarafına geçince burası da öyle kalmış. Artık ismi de Harabe, yani Kürtçesi Kelefa bölgesi diye geçiyor. Büyük bir köyde görünüyor. Çünkü bir kısım bu tarafta, bir kısım hemen bu tepenin arka tarafında ta ileriye kadar gidiyor. Bunlar hepsi eski yapılar. Şöyle baktığın zaman devam ediyor. Ta ki şu üste kadar var. Köpekler sanırım şu ileride bir şey gördüler. Şu an o tarafa doğru gidiyorlar. Bakalım ne var o tepenin arkasında. Benim kendi koyunum. Bu koyun da herhalde ölü kuzu doğuracak. Öyle görünüyor.
Bununla sürüde ikinci koyun oldu. Sebebini araştırıyoruz. Acaba niye? Normalde doğumu yaklaşmış. Şu an hemen Ahmet Biçan'ın alt tarafındaki yamaçlardayız. Yine burada ot güzel. Sürüde yeşilliğin tadını çıkarıyor. Çünkü yeşil alan bayağı var. Sürünün bir kısmı hala şu arka kısımda çıkıyor. Şimdi buradan gidip Kanya Zeker'den sürüyü sulayacağız. Oradan da artık yavaş yavaş dönüşümüz başlayacak. Buyurun gelin. Yaban mersini beraber yiyelim. Tam kıvamında yetişmiş yani.
Sürünün bu tarafındayım. Hemen üst tarafımızda bir sürü olduğundan dolayı sürünün diğer kısmı da ta karşıda, şu yamaçlarda. Yukarıya doğru sulamaya götüreceğiz. Hala arkadan çıkan sürü de var. Belli kısımlarda güneş var ama bizim olduğumuz bölgede güneş yok. Arkadan bulutlar toplanıyor. Belli ki yağmur yağacak. Hemen üst tarafımızdaki sürü de şurada. Polat'la Emrah'ın sürüsü. Onlar da herhalde oradan çevirip artık yavaş yavaş benim gibi köye doğru onlar da ilerleyecek. Sürüyü sulamaya getirdim. Hemen şu karşıdaki havuzlardan suyunu içen içti, içmeyen de içmeye devam ediyor. Ben de burada şu anda sürünün ön tarafındayım. Ağırlaştırıyorum ki suyunu içmeyenler içmeye gitsinler. Çünkü bir dahaki su bayağı uzakta. Oraya gidip sulayana kadar bayağı geç olacak. Artık yavaş yavaş da eve doğru gitmeye başlayacağım.
Artık köye doğru giderken şu keçimiz de ölü gıdik doğurdu. Gözünde biraz rahatsızdı. Zaten şeyinden belli. Yakalamaya çalışıyorum ama bir türlü izin vermiyor. O da herhalde gıdiği ölü doğurdu. Bugün bir koyun ile bir keçi yavrularını ölü doğurdular. Sürüyü son defa sulamaya getirdim. Bugün dördüncü sulama. Artık bundan sonra yarın sabaha kadar su yok. Artık yavaş yavaş soğuk da etkisini göstermeye başladı. Biz de köye doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Bir taraftan da sürünün arka kısmını bakıyorum. Çünkü arka kısım ta şu arkada geliyor mu diye ön tarafta bir taraftan ilerliyor. Dün başka sürüye katılan koyunu ayırdık. Şimdi sıra tekede. Tekeden dolayı şimdi tekrar Alasaku'dan gideceğiz. Bahattin abinin Sürüsüne doğru arkadan ses geldi. Ona baktım. Şimdi tekeyi de ayırdık mı sürümüz tamam olacak inşallah. Artık zaten güneş battı. Karanlık da yavaş yavaş geliyor. Şu an köyün arasına girdik, giriyoruz. Şu an Alasakon'un hemen en üst kısmındayız. Sürüyü burada biraz oyaladıktan sonra yavaş yavaş köye doğru götüreceğim. Şurada iki tane siyah bir şey var. Eşek ve yavrusuymuş. Sürü de kendini zaten köye doğru veriyor. Dedim belki burada biraz oyalarız. O da hiç oyalanmaya niyeti yok. Direkt köye gitmek istiyor. Karanlık da tamamen çöktü. Bugünün de ve bu videonun da sonuna geldik. Hemen şu alt tarafta köy var. Artık sürüyü tamamen arkadan kontrol ederek köye doğru indiriyorum. Şimdiden herkese hayırlı akşamlar.